Merhaba arkadaşlar, ilk önce kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kanalımı takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepimiz merakla yeni bölümü bekliyoruz. Sette özel karelerle geldim. İnşallah beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Herkes yeni bölümde Kanat'la Ekim'in sevgisinin kazanacağını mı, nefretin kazanacağını merakla bekliyor. Maalesef Kanat herkesi hayal kırıklığına uğratıyor. Nefret galip geliyor.